Arkadaşlar merhaba herkese. Bilgi Sarmal'dan güzel bir limit sorusu var. Öğretici tarzda. Onu sizler için paylaşmak istedim. Şimdi sorumuza bakalım. F artı G ve F eksi G fonksiyonları birer paraboldür. Bu verilenlere göre ifadelerinden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar tepe noktalarını biliyorum. Bu yüzden tepe noktası bilinen parabol denklemini yazabilirim arkadaşlar. Neydi arkadaşlar tepe noktası bilinen parabol denklemi? Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k değil miydi arkadaşlar? Şimdi f artı g için bakacak olursak, f artı g için diyelim arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar r'si eksi 1, k'sı arkadaşlar 3 değil midir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar hangi değerlerde sağlıyor? X'i 0, y'si 4 arkadaşlar. Yani 0'a 4'te arkadaşlar sağlaması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar y yerine 4 yazarsak 4 eşittir a çarpı, daha sonra x'e 0 demiştik. Eksi bir de eksi 1 yazacağız. Artı 1'in karesi, daha sonra artı 3 olacaktır. Yani buradan 4 eşittir a artı 3'ten a arkadaşlar 1 gelecektir. Bu durumda f artı g'yi fx artı gx şeklinde yazabilirim. O da arkadaşlar neye eşit olacaktır? A'yı 1 bulmuştuk. Daha sonra x artı 1'in karesi artı 3 şeklinde yazabiliriz. Bu elimizde arkadaşlar dursun şimdilik. Şimdi f eksi g için bakalım arkadaşlar. F eksi g için bakacak olursak r'si kaçtı arkadaşlar? 1. K'sı kaçtı? Eksi 3. O zaman şu şekilde yazabiliriz. 0'a eksi 2 noktasında arkadaşlar grafik tanımlı olacaktır. 0'a eksi 2 noktası arkadaşlar. Şimdi y yerine eksi 2 yazarsak eksi 2 eşittir a çarpı x yerine 0 yazarsak 0 eksi r. R'si kaçtı arkadaşlar? 1. 1'in karesi daha sonra eksi 3 olacak. Eksi 2 eşittir a eksi 3'ten a arkadaşlar bu durumda da 1 gelecektir. Yani bu durumda fx eksi gx fonksiyonu arkadaşlar kaç gelecektir? Yerine yazdığımız zaman x eksi 1'in karesi arkadaşlar daha sonra eksi 3 gelecektir. Şimdi arkadaşlar fx artı gx'i biliyorum. Fx eksi gx'i de biliyorum. Bu durumda arkadaşlar buradan yola çıkarak fx ile gx'i bulabilirim. Fx artı gx arkadaşlar neydi? X kare artı 1'in karesi daha sonra artı 3'tü arkadaşlar. Bunu taraf tarafa topladığım zaman gx'ler gidecek buradan. 2 tane fx eşittir. Bunu açıyorum arkadaşlar. X kare eksi 2x artı 1 diye bunu da açıyorum arkadaşlar. X kare artı 2x artı 1 diye açıyorum. 3'ler birbirini zaten götürecek. 2x kare arkadaşlar gelecek buradan. Bu durumda arkadaşlar topladığımız zaman 2 gelecek buradan. Artı 2 diyeceğiz. Her tarafı 2'ye bölersek buradan arkadaşlar fx fonksiyonumuz x kare artı 1 gelecektir arkadaşlar. Şuraya yazalım fx'imiz X kare artı 1'di arkadaşlar. Şimdi fx artı gx yerine x kare artı 1 yazarsak buradan gx'i çekebiliriz. Yani bu durumda arkadaşlar şu şekilde olacaktır. X kare artı 1 artı gx eşittir. X artı 1'in karesini açalım. X kare artı 2x artı 1 artı 3. Bu durumda x kareler gidecektir arkadaşlar. Biri diğer tarafa atarsak gx arkadaşlar 2x artı 3 olacaktır. Gx de arkadaşlar şuraya yazalım. Gx ne çıktı arkadaşlar? 2x artı 3 çıktı. Şimdi ifadelere bakıyorum. Fx asal polinom demiş. Fx'e bakıyorum arkadaşlar. Bir böleni olmadığı için asal polinomdur. Doğru demiş bize. Birinci öncülümüz doğru geldi. İkinci öncüle bakıyorum. Gx doğrusal fonksiyondur. Gx'e bakıyorum arkadaşlar. Ax artı b şeklinde olduğu için buna doğrusal fonksiyon diyebiliriz arkadaşlar. İkinci öncül de doğru. Şimdi limit x 2'ye giderken arkadaşlar fog x arkadaşlar 50'ye eşitmiş. Bu durumda limit x arkadaşlar 2'ye giderken şöyle yapabiliriz değil mi? G 2 yapabiliriz arkadaşlar. 50'ye eşittir. G2 bulmak için x yerine 2 yazmamız yeterli olacaktır. Buradan G2 arkadaşlar 7 gelecektir. Yani bizden arkadaşlar aslında F7'nin 50 olduğunu söylüyor. Bakalım arkadaşlar F7 x yerine 7 yazarsak 7'nin karesi 49 artı 1'den 50 gelecektir arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bu durumda cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Umarım sizler için açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi günler.